Artvin merkeze bağlı Aşağı Maden Köyü'nde düzenlenen kır düğününde dünya evine giren Şerife ve Emre Polat çifti ilginç bir düğün organizasyonuna ev sahipliği yaptı. Damadın amcası ve kuzeni tarafından sürpriz yapılarak düğün pastası yerine cağ döner kestirildi. Düğün çiftin yakınları ve köy halkının katılımıyla coşkulu bir şekilde kutlandı. Düğün pastası kesme geleneğini farklı bir şekilde yorumlayan çiftin yakınları büyük bir döner tezgahı kurarak misafirlerine sürpriz yaptı. Düğünlerde birkaç katlı olup gelin ve damadın kestiği ve daha sonra ilk dilimin tadına kendilerinin baktığı pasta yerine bu kez döner gelince gelinle damat ne yapacağını şaşırdı.
Evet, çift jandarmayla devam ediyoruz değerli komşular. Herkesi halaya davet ediyoruz.